Evet merhabalar, bugün garip bir şekilde Avrupa playofflarına katılmışız. Bundan haberim yoktu.
Ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsun.
Önceki şeyi Lyon, River Plate, bir de şey vardı. Neydi onun adı? Neydi ya? Bizim ilk Kopenhag vardı ama kayıt almadığım için gitti baştan yaptım. O turnuvayı da kazanamadım vardı. İkinci oldum. Ben onu grup aşamalı bir şey sanırım, değilmiş. Her neyse. Bu da şey, evet bu arada Talisca katıldı. Talisca takımımıza katıldı. Özledim. Neyse.
Özledim biliyor musun? Özledim biliyor musun? Rasim'i özledim biliyor musun? Hakikaten şimdi.
Beni mutlu ettiğiniz için. Evet maça başladık. Atiba Hutchinson. Pası Adriano. Verdi. Yeni ulan top sürüşüne bile hastayız şu adamın ya. Ama 4 numara yakışmamış. Hemen bunun numarasını değiştireceğiz. Bu Quaresma. Alvaro Negredo'nun burada ne işi vardı ben de yakalayamadım. Gereksiz bir hareket. Gerek yoktu Belhanda.
Yak bütün fotoğrafları.
Doğru. Domagoj Vida kaptı şimdi Quaresma. Quaresma. Quaresma uf. Oradan mükemmel oyun Talisca. Talisca tek. Negredo'ya gelmedi. Mükemmel bir pas. Çalo. Çalo. Kayarak bir müdahale denedik ama olmadı. Bir daha oğlum kötü kay. Ne yapıyorsunuz lan? Top ağlarda gitti. Evet garip bir gol. Şşt, helal olsun. Neyse. Direkt. Atiba. Aa. Adriano sana önceki videoda da kıl olmuştum. Bu videoda da kıl oluyorum. Evet ikinci yarıya başlıyoruz. İnşallah daha iyi bir Beşiktaş görmek umuduyla ikinci yarıya başladık. Allah yardımcımız olsun. Bunu galiba maçın başına girerken söylemedim. Ondan ilk golü biz yedik. Normalde büyük önce biz atardık. Ama yine gol yiyoruz galiba. İnanılmaz pas yapıyorlar. Bravo oğlum. Talisca'ya gelmedi. Talisca'da da ağır. Ölü. Atiba döndü. Yukarı oynadı. Quaresma. İçeride kimsecikler yok ama. Quaresma çekti. Quaresma. Verdi Medel. Tekrar Quaresma. Kanat oynadı Adriano. Orta. Şak diye yüzüne geldi maşallah. Quaresma'nın Benfica'daki bir oyuncuya yaptığı gibi aynı.
Orta. Quaresma'ya gelmedi. Ah ah ah. Meder. Bravo oğlum Meder. İlk maç deplasmanımızda. Yok aynen. Aynen lan CSKA Moskova'ya göre deplasman. Kendi evimizde maalesef 1-0 kaybediyoruz. Olmadı, yakışmadı bize. Bizim hiç istediğimiz bir futbol değildi. Çok kaçırdık.
Selam Everton. Yine ben. 25 milyon euro verdiğin. O parayı Wagner Love.
Gerçi atak yapamadık. Adamlar bir kere şut çekmiş. O da gol olmuş zaten. Bu da bizim şanssızlığımız diyoruz. Evet. Avrupa'da kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz. İlk maçta kaybetmiş olabiliriz ama bu elendiğimiz anlamına gelmez. Ve şimdi asıl bizim hedefimiz olan Spor Toto Süper Lig başlıyor. Evet. Gerçek hedefimiz burası. Avrupa falan lisansı değil ya. Avrupa'ya böyle çok aman aman önem veresim gelmiyor. O yüzden Süper Lig'i, evet, burada galiba, tamam neyse buraya bakmayın. Konami Stadyumu da olsa Vodafone Arena'yı göreceğiz. Aslında yama yapmayı falan düşünüyorum bu arada lisans yaması. Demin Avrupa playoff'unda başka kimler var diye baktım. Tottenham falan logosu yoktu. Biraz kötü oldu. Neyse direkt geçiyorum ya. Çok da önemli değil burada. Maça başlıyoruz. Evet, yine biz başladık. Bu arada bütün maçlara ilk biz başlıyoruz. Talisca. Çok kötü bir pas. Adriano. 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 Quaresma. Quaresma içeri kat etti. Quaresma. Orta. Babel'e gelmiyor. Aa, Talisca numarasını işleyecektik, unuttuk. Bravo oğlum. Aa. Aa, Babel kaptı. Negredo. Negredo. İşte bu. İnanılmazsın oğlum. Aha ve gol sevinci yaptırdım. Sonunda yaptırabildim Negredo'ya gol sevinci. İşte bu be. İnan oğlum çok. Aa bak aşıttırmaya akıl ettim nasıl ama. Çok iyi gol değil miydi? Evet. Süper Lig'in ilk golünü galiba biz attık. Evet, çok mutlu oldum şu an. Caner'den Rahim Babel'e. Babel. Sol ayak içeri. Talisca. Direkt. Talisca bir daha. Ah be. Bunu da at be amına oldu.
Vur Hamit, amına soktum, direkten döndü. Amına kodumun Hamit'i. Amını kanını siktimin oğlu. Onu da atamayacaksan siktir git piç. Amına.
Galiba. Talisca'ya verdi. Talisca bastı. Talisca. Talisca. İşte bu.
İşte bu. İşte bu. Bütün tuşlara basıyorum. Sevinç yapıyor garip garip. İşte bu. İşte bu. İlk gol oğlum Talisca. Bravo sana. İyisin oğlum, iyisin.
Sen? İyiyim. Sen? Yeah. Hey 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 hey.
İşte bu be. İşte bu be. Burada bir anda kaptırdık sandım da. Talisca uzak köşeye mükemmel bir plase. Tek toplar harika. Baba. Oha. Bak nerede yıkıldı ama öldü. Caner neden almadın? Caner. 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 Caner dinliyorlar. Bak. Bak nerede al. Verdi Ryan Babel. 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 Aradan oynadı. Gökhan. Gökhan döndü. Gökhan vurdu. Ah be. Ah amına koyayım kıl payı ya. Gökhan. Böyle bir ortaya denedim bu sefer de dışarı. Ben çok dışarı. Biraz dışarı açmam lazım. Adriano gelişine. Savunmadan kaleci Okanji. Adriano. Abi ha bitti, şükür olsun bitti ya. Oh be. Zar zor da olsa kazanıyoruz. Evet, ligin ilk maçını kazanmak güzel bir duygu ama rakiplerimiz... Aa, ilk maçtan derbi olmuş. Trabzon Fener'e 4 atmış. Ha hayt. İyiyim ben oğlum birbirinize. Göztepe 2-2. Büyük ihtimal biz ikinciyiz. Aynen. O da avaraja. Aslında avarajımız da aynı. Ama sadece onlar daha fazla gol atmış. Sonuncu kim? Fener 14. Aha şimdi büyük baba maç var. İntikam zamanı. İntikam zamanı. İntikam. Ya devam ya tamam. Haydi bakalım başladık. Ricardo Quaresma. Önde basalım abi. Önde baskı gol getirir derlermiş. Basın oğlum ya. Oğlum ne biçim top yapıyorlar bunlar. Top çeviriyorlar. Top yapıyorlar. Ne arkadaş şunu da ya ne faul ya. Ne faul ya hakem ya. Türk hakemlerinden bile daha kötü yönetiyorsun.
Şimdi Fenerbahçe kullanıyor.
Bir verdi sana, çok korktum. En az ilk yarı önde kapatmamız lazım. En az bir gol lazım. Quaresma, orta, Babel, kafa gol!
Noktasına Talisca bıraktı. Babel kontrol. Babel! Ryan Babel gol!
Gol! Geldi! Geldi! İşte bu. Öne geçiyoruz. Rose Park Stadyumu'nda öne geçiyoruz. İşte bu be. Türkiye'de falan fistan. Tolga Arslan. Atiba. Ya oğlum Atiba ya. Atiba da kötü maç.
Ulan bir de beşlik gidin. Ha benim kaleci dedim gol işte. Ne alaka ama. Çizgiden 0-1 top inanılmaz. Quaresma. Direkt çekerim şamşır diye düşündüm de. Aha. Wagner Love geldi. Wagner Love. Ya çarptı. Açtırma yaptım bir de eşek gibi ya. Keşke direkt tekte sert vursaymışım. Kaleci de açılır diye düşündüm de açılmadı ilk. Hayır. Shallow. Engelleyelim.
Kazanırken çıktığınız merdivenlerde kaybettiğiniz zaman çok kimseyi dönüşte göremezsiniz.
Top ağlarımızda. 1-1 oldu Shallow. Ve oyuncu değişikliği, taraftarlar alkışlıyor CSKA Moskova. Oyuncu bakımına. Dakika bakıyorum 77'de bu olacak iş değil gerçekten yani. Hiç olacak iş değil. Atiba. Atiba verdi. Talisca. Talisca döndü. Talisca. Talisca çaprazdan vurdu ama kalecinin üstüne. Şaka gibi Avrupa'da elenmeyelim ya. Hayır. Aha. Adrian al lan. Maç bitti. Niye? Neden? Neden? Ya elendik şaka gibi. Aa, elendik. Hayır ya.
Başından beri bizi ayırmak isteyenlere sonunda teslim olduğumuzu düşünüyorum.